Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Hamza. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Bugün sizlerle yeni bir mod oynayacağım. Benim sık sık oynadığım bir mod. Burada kendinizi geliştiriyorsunuz. Burada her çeşit silah var. Ben favori silahlarımı alıyorum. Her zaman aldığım silahlarımı. Benim favori ihtiyaç şeylerim bu. Neden bunu alıyorum? Bu pompalı sınırsız koşmaya ihtiyacım oluyor çoğu zamanlar. O yüzden de bunu alıyorum.
Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Hamza çok güzel bir giriş yaptı. Artık kendi YouTube videolarını kendi çekecek seviyeye gelmiş neredeyse. Hamzacığım tebrik ediyorum ya. Gerçekten yandan hiç seni bölmeden resmen dinledim ya.
Ya
Harikasın. Arkadaşlar bu bölüm bizim bu adaya açıklamaya koyarım bu adanın linkini. Bu platforma gelmemizin sebebi çok güzel küçük bir platform. Hem inşa yapmayı olanak tanıyor hem de insanlar bu küçük platformun üzerinde sadece savaşa yönelik kendini geliştirmek için buraya geliyorlar. Hamza da kendi eğimini geliştirmek için Gülsüm'le beraber sık sık bu adaya geliyorlar.
buraya geliyorum.
Gerçekten çok keyifli bir ada.
Şöyle.
Ve tüm silahları deneyebileceğiniz, inşa yapabileceğiniz veya inşa yapanlara karşı kendinizi nasıl savunacağınız taktikler burada geliştirebilirsiniz. Sürekli birileri oluyor zaten. Hamza da uzun zamandır oynadığı için dikkat ettiyseniz
Ama bazen 4-5 kişi falan da olabilir. Çok az kişi de olabilir.
evet, bazen çok yoğun da oluyor gerçekten.
Söyleyeyim.
Dikkat ederseniz Hamza İlter yazıyor köşede. 434 kişi indirmiş. Yani sık sık girdiği için de her girdiğinde o sayılar silinmiyor.
Oo sen mi?
Değeri korunduğu için Hamza'nın toplam sayısı görünüyor.
Ama paralar falan gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum, pardon.
10 altınım oldu. Şu tepeye çıkayım.
Ha, tamam. Gülsüm de yanımızda.
Fondip yağmuru.
Genelde Hamza her zaman Gülsüm'le beraber ortak giriyor. Ekranı bölünüyor. Haliyle de ekran bölününce o küçük ekranda biraz oynaması keyifsiz olsa da oynuyorlar ama Hamza şu anda tek başına girdi.
Heh.
Keyifli oynuyor kocaman ekranda.
Evet.
Arkadaşlar Minecraft videoları çekelim mi ya?
Gülsüm Minecraft videoları çekme planı yapıyor.
Hamza kaydı durdur mu dedin?
Hayır.
Bir baksana.
Gülsüm hayır.
Bir bak oğlum, bir bak, aşağıya tıkla bir bak, bir şey olmaz.
Tamam.
Ay.
Aşağıya tıklasana. Ha yo, devam ediyor.
Ha, tamam.
Ha.
Gülsüm her şeye endişelenme lütfen.
Ama çünkü orayı açtın ya, endişelendim.
Tamam. Evet evet. Bir merak etti. Evet evet.
Ama bir şey baktım.
Bunda kötü bir şey yok Hamzacığım.
Almış mıyım diye baktım.
Ablan bu kadar emeğimiz boşa gitmesin diye bir bakmak istedi.
Evet. Ama söylediğin güzel bir şey.
Evet kesinlikle. Gülsümcüğüm sen de oyun hakkında bir şey söylemek istiyor musun? Beğendi mi bu haritayı?
Harita çok güzel. Harita çok güzel.
Süpersin. Kendini geliştirmek için hem bütün silahları istediklerini, beğendiklerini burada değil mi? O silahla olan etkileşimini de arttırıyorsun.
Evet.
Hangi pompalıyı nasıl...
Adama nasıl vurdum arkadaşlar?
Oy Hamzacığım sen neler yapıyorsun?
Adam seni evet aynen indirir diyecektim.
O.
Şu platformun sağında solunda dört köşesinde sanırım var. Emin değilim. Sağında solunda şöyle şeyler var kenarlarda. Birebir VIP kutuları, kabinleri diyeyim.
Şurada var.
Oraya girdiğinizde başka biriyle direkt birebir, başka hiç kimse gelmeden birebir kapışma yapabiliyorsunuz. Hani şey diyebiliyorsun, gel mavi kabine gel birebir yapalım, senin cezanı keseyim diyebiliyorsunuz.
Haydut Midas.
Haydut Midas en sevdiğim karakter.
Arkadaşlar şöyle ki bize lütfen boşuna istek atmayın. Lütfen biz kimseyle oynamıyoruz.
Ha, Hamza'nın zaten isteklerini kapattım kızım.
Ha.
Artık hiç kimse, yani arkadaşlarının arkadaşları bile istek atamıyor yani. İstek atılmasını yaptım. O yüzden sıkıntı yok. Oo Hamza, herkes çok iyi inşaat yapıyor. Ya işte bak bunu nasıl yapıyorlar ya. Gerçekten çok büyük saygı duyuyorum.
Ben de onlara yaparım. Yapabilirim.
Hamza şunu yapıyor. Duvarı koyuyor, mermisini dolduruyor, duvarı kaldırıp çat sana ateş ediyor. Gerçekten yani bunu PlayStation koluyla yapmak çok zor.
Hamza şimdi boşuna oraya neden duvar koydun?
Bilgisayarda sanırım inşa yapma tuşlarıyla, yani ateş etme tuşları farklı olduğu için ikisini birbirinden çok güzel ayırabiliyorsun.
Buraya bir inşa yapsana.
Ama konsol kolunda yuvarlağa basıp bakın nişan alma özelliği kapanıyor, sadece inşa modu açılıyor.
Şöyle.
Bilmiyorum, belki bilgisayarda da böyledir, emin değilim.
Arkadaşlar Gülsüm böyle kocaman bir ev yapıyor.
Ama ortada bir tane kırmızı düğme var arkadaşlar, şu merdivenlerin yanında. Bastığınızda yapılmış bütün platform inşa sıfırlanıyor.
O.
Hamza.
Hamza senin tek sıkıntın nişan almıyorsun.
Bak çünkü yakındayım.
Hayır, bence onunla alakalı değil de olay şuydu. Adamda pompalı var ve Hamza'da pompalı yok. Evet.
Şöyle ki Hamza nişan almadığı için o şimdi o artı var ya eğimi.
Evet, evet.
O eğimde 4 tane artı böyle geniş bir alanda ya.
Aha.
O artının içindeki her yöne gidebilir yani nişan almazsan, anladın mı?
Hayır, Gülsüm.
O yüzden.
Bence şu konuda haksızsın. Yakındayken nişan almana gerek yok. Nişan sadece bir şeyi sana uzaktaki şeyi böyle bir hafiften yakınlaştırmak ve işte ona doğru doğru eğimi almak için. Yoksa pompalıyla mesela adam dibindeyse bence yakınlaştırmana gerek yok.
O baba Lara Croft.
Evet, Lara Croft. Baksana Hamza Tomb Raider'ı bile tanıyor. Helal olsun lan Hamza.
Ben de biliyorum. Hamza biliyorsa ben de biliyorum.
Oo, aynen öyle.
<laughs>
Hamza! Bak bu adamı görüyor musun?
O adamlardan korkmak lazım.
Ne yapmış biliyor musun? İki tane arka arkaya pompalı almış, çat atıyor, diğer silaha geçip çat onunla da tamamlıyor. Hamza, insanlar çok güzel taktikler bulmuşlar. Sizin de o taktikleri bulmanız gerekiyor. Onun bir tane adı var hatta, bir şey söylüyorlar. Genelde evet.
Aa, Lara Croft'u gördüm.
Aha. Midas'a bak. Arda mı ne söylüyordu ya? Böyle arka arkaya iki tane pompalı koyuyorsun, çat çat tamamlıyorsun ikisiyle.
Onun Fortnite'da Fortnite dili ve edebiyatında bir adı var. <laughs> Bilenler yazsın arkadaşlar. Ve hangi silahları arka arkaya koyduğunu da yazsınlar.
Diyeceğim, adam indirince Hamza'nın kalkanı ve de canı full oldu.
Evet, burada şey var. İndirdiğin kişiden can çalıyorsun.
<clears throat> Can çalma.
Evet.
Derecedeki gibi özellikle.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar biz yeniden haritasına giriyoruz ve yeniden haritasında gerçekten oynamak o kadar zor ki. Hamza ile bir video çekelim dedik, çekemedik ya. Yani girdiğimiz gibi aynen öyle.
Haydut Midas beni zorluyorsun.
Oo, Haydut Midas. Bu arada dönüşümü tamamlanmış. Bak bütün kostümü altın olmuş, gördün mü? Değişmeli kostüm seçmiş.
Değişkenlik.
Değişkenlik. İlk başta beyaz oluyor. O haritaya girdiğinde zamanla full altın oluyor. Yalnız Hamza. Çok iyiydi bu arada. O Midas'ı kullanan kişinin adı Kerem mi ne? Oy Tomb Raider, sen ne yapıyorsun Lara Croft?
Yani Hamza kaç kilo onu indirdi?
Türk mü? Türkmüş galiba. Kerem mi ne yazdı orada?
<laughs> Evet.
O baba çok seviye yükseltmişim. Ne haber Noel Baba Snob?
Aynen öyle. Ne haber? Sniper almış Keko.
Bak, bütün Noel Baba Snap'ların bu modda ellerinde sniper görüyorum desem.
Ben de.
Yok ya, genelde pompalı seviyorlar onlar ama. Ne yapıyorsun sen Tomb Raider?
Arkadaşlar
Ya yazıktır, adam inşaat yapıyordu Hamzacığım ya.
Bana ne?
bir şey diyeceğim, biz bir tane YouTuber izliyoruz.
Patlatacak. Bu arada kafanda patlatabilir.
Biz bir tane YouTuber izliyoruz, Sertaç abi.
Evet.
Sertaç abiyle arkadan hiç kimseye vurmuyor. Diyor ki önünü dön öyle vuracağım diyor.
<laughs> Ama burada kimsenin acıması yok vallahi.
Evet.
Oo, ne oluyor Hamza? Hamza.
Sertaç abi de o yüzden ölüyor hep.
<laughs>
Ne haber?
Uy Hamzacığım, bütün inşaat yıkıldı ama o kişiyi de öldürdün. Çok iyi oynuyor. Snoop selam.
Selam Snob.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen ya. <laughs>
Evet ya, istatistiklere baktığımızda abone olmadan izleyenlerin sayısı çok yüksek arkadaşlar.
İzleyenlerin yarısı abone değil.
Niye öyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Bizim videolarımızı anladığımız kadarıyla seviyorsunuz ama abone olmuyorsunuz.
Şöyle ki reklam da açmadık.
Ha, bak kimse reklam görmesin diye bu arada reklamları da açmıyoruz. Çünkü bizim YouTube'dan herhangi bir gelir, bir beklentimiz yok şu aşamada.
Evet.
Ha, yarın öbür gün belki 100 bin olur, 200 bin olur. Kardeşim biz buradan neden bu kadar abone varken değerlendirmiyoruz deriz. Orası ayrı ama şu anda herhangi bir reklam beklentimiz yok yani. Açalım da reklamdan kazanalım.
O kapı yapmış.
Oo, kapı yapmış. Hamzacığım sen kapıdan değil bacadan gir ama.
Hamza eğiliyordu. Yok sene bulursun.
Adam düştü aşağı, sürpriz.
Aşağı düşmedi ki.
<laughs> Sanki düştü gibi gördüm ben.
Yukarıdaydı.
O burada.
Hayır düştüm dedi.
Bu
Bu.
Bak eğilmenin böyle sıkıntısı var. Biri karşınızda eğilirse avantaj değil dezavantajlı oluyor. Çünkü sizin onun böyle gövdesini aldığınız nişan bu sefer kafasına gidiyor otomatikman. Siz başkasının önünde eğilmeyin sakın. Zıplamak bile daha iyi.
Arkadaşlar bu arada ben artık tamamen Daryl'im oynamıyorum. Bazen başka karakterle oynuyorum.
Hoppa, Tomb Raider bir Hamza pompalıyla yapıştır.
Tomb Raider değil ki bu.
Ha, yanlış gördüm, pardon, başkasıymış.
Tomb Raider değildi o.
Hamza Midas'ı indirsene.
Hamza bu arada biz bir yandan konuşuyoruz ama gerçekten çok iyi oynuyorsun, etkileyici oynuyorsun.
İndireceğim.
Arkandan biri gelebilir, dikkat et. Birisi yukarı doğru gidiyor.
Benim işim bu ya, etkileyici oynamak.
<laughs> Hamzacığım harikasın.
Arkadaşlar yorumlara yazsanıza.
Oo Hamzacığım.
Hamza iyi oynuyor mu?
Gerçekten hareket çok iyiydi. Bak adam alttan yukarıya nasıl çıktı gördün mü? Ben çok etkilendim o hareketten bak.
Baba bak, şey yükseltmişim. Burada da şeyini yükseltebiliyorsun.
Aa, Hamza duran bak yeniden doğan insanları bence o doğma yerinde öldürmemek lazım. Çünkü orada savunmasız silah falan düzeltiyor, bir şeyler yapıyorlar.
Ne yapalım?
Selam. O öndekiyle ilgileniyordu Hamzacığım, sen onu sırtından vurdun. Ama önemli değil, şimdi de yukarıdakine.
Sırtında odun kırdın.
Aa, şimdi de bunu halletmen gerekiyor. Bunu vurursan o zaman etkileneceğim Hamzacığım. Ama vuramayacağına benziyor çünkü adam...
Kaç.
O havada
Ben evet ona benziyor.
Bir şey diyeceğim.
indirdi.
Siz konuşurken ben bir şey söyledim ama duyuldum bilmiyorum. Şunu söyledim.
Ne dedin?
Yorumlara yazsanıza Hamza iyi oynuyor mu?
Ha. Ben Hamza'nın iyi oynadığını düşünüyorum. Onlar iyi oynamıyor dese de.
Ben de evet ama gözündeki bazı şeyleri görmüyor gözünün önündeki. Ama onda önemli değil.
Çocuklar şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın. Hamza okula gittiği için çok az sınırlı sayıda sürede biz ona hak veriyoruz. Haliyle de çocuk az oynuyor. Az oynadığı halde bile Hamza daha 7 yaşına girmemiş. Daha henüz bir 10 günü falan var. 25 Nisan bu arada arkadaşlar. Ben 10 gün falan diyorum da geçen gün yanlış hesaplamışım. Normalde 25 Nisan. 7 yaşına girecek, daha girmedi. Düşünün yani onun yaşındaki bir çocuk için gayet iyi oynuyor. Özellikle PlayStation koluyla oynuyor. PlayStation koluyla yani silahlı oyunun nasıl zor oynandığını bilenler bilir.
Şöyle şöyle çok iyi yapıyor.
Ona rağmen gayet güzel oynuyor. O yüzden Hamzacığım seni tebrik ederim. Başkalarının ne dediği benim hiç umurumda değil.
Arkadaşlar belki yarın Minecraft videosu gelebilir. Ona göre.
Ne diyorsun ya? Bu kadar erken mi?
Evet. <laughs> Ben Minecraft çok seviyorum ya.
Bu arada Minecraft videosu bir deneyeceğiz. Eğer ki
Eskiden
şöyle Fortnite için bizi takip edenleri rahatsız ederse, Veya umduğumuzu bulamazsak açıkçası şey yapamayabiliriz. Kanalları ayırabiliriz. Gülsüm'ün kanalıyla.
Şöyle ki benim kanalım başka, Hamza'nın kanalı başka olabilir.
Evet. Çünkü Gülsüm Fortnite'dan ilerlemeyecek. Profesyonelliği o tarafta olmayacak.
Şöyle ki arkadaşlar, ben Fortnite'ı çok iyi oynuyorum ama şöyle ki dedik ki fortnite kız oyunu değil dedik, değil mi?
Yani kızlar da oynayabilir ama biz Gülsüm'ün farklı bir oyunda ilerlemesini istiyoruz.
Evet, ben de zaten başka bir oyunda ilerlemek istiyordum. Minecraft değil mi?
Aynen öyle. Minecraft kesinlikle daha kreatif, daha hayal gücü yüksek bir oyun.
Evet. Ben mesela bugün sabah aksolotla bir aksolot kafası şelale yaptım.
Atol kafasıyla şelale.
Aha,
Bir şey... Heh, sen söyle kızım, tamamla.
aksolot kafası yaptım. Betondan sonradan da ağzından böyle su akıttım.
Ha. Ha.
Böyle şelale oldu öyle, anladın mı? Öyle bir tane şey yaptım, göl.
Ha. Tasarımlar yapıyor Minecraft'ta. Minecraft'ta işte inşa konusunda burası sadece kendini koruyacak kadar bir inşa varken tabii ki Minecraft bambaşka bir dünya. Orada hayal gücün ne kadar iyiyse o kadar iyi şeyler yapıyorsun.
Bu arada Hamza hep kırdı, adam kırmamış gibi geri yaptı hemen inşaya.
Aynen öyle. Sürekli sürekli aynı noktaya yaptı. Bir yandan fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Bu ya inşa konusundaki of Hamza, adamın yaptığı harekete inanamıyorum.
Ne yaptı?
Gerçekten çok profesyonel.
Ne yaptı?
İnşaatı kırdı, sana ateş etti, yeni inşaat yaptı. İnşaat diyorum, inşa yaptı. Yani duvarı kırdı, ateş etti, duvar yaptı.
Adam orada gördünüz mü?
Ama o kadar hızlı yaptı ki dikeyde yaptı bu hareketi.
Ya sürekli benim geleceğim yeri kaplıyor. Gelmeme izin vermiyor.
Yalnız Hamza örümcek adam gibisin, fark ettin mi? Helal olsun sana Hamza, bu adamı indir. Başka bir şey demiyorum ya. Gerçekten bu adamı indirmeni istiyorum şu anda. O adam o adam değil ama. Yeni birisi geldi sanırım.
Sen de kendini Hamza korumaya al. Hamza sen şu an rastgele mi yapıyorsun?
Hamza da yapıyor. Hayır, Hamza da kendine duvar yaptı hemen. Arkadan gelmiş.
Çok iyi Hamza. Adamın bu arada ateş etmesini engelledim böyle, değil mi?
Hamza yalnız aşırı profesyonel bir oyun durmuyor mu arkadaşlar? Ya ah be, aşağıdan birisi kırmızı düğmeye bastı be. Bütün platform yıkıldı.
Evet ya.
Hamza, o zaman başka zaman yine görüşmek için bu videoyu bitir bence, tadında kalsın.
Son bir adam indireyim, kapatayım.
Son bir adam indir ve kapat o zaman. Ona da adios amigos de. O kişi bu kişi mi olacak acaba? O kişinin olmasını isterdim ama sırtı dönüktü, inşaat yapma modundaydı. O kişiyi öldürseydin öldürmüş saymazdım. Çünkü uf, işte ben buna indirim ederim.
Evet.
Haydi bakalım, kapanışı yap Hamzacığım.
Sonraki oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hamza'dan sevgiler. <laughs>
Kapatayım mı?